Bugün sinema tarihinin akışını değiştiren filmlerden birini konuşuyoruz. Francis Ford Coppola'nın yönettiği 1972 yapımı Baba.
Aa evet, The Godfather.
Bu sadece bir mafya filmi değil tabii. Güç, aile bağları, sadakat ve Amerikan rüyasının o karanlık koridorlarında unutulmaz bir yolculuk resmen. Üzerinden 50 yıl geçmiş neredeyse ama hala bu kadar güçlü, değil mi?
Kesinlikle öyle. Mario Puzo'nun romanından uyarlama biliyorsun. 1945 sonrası New York'u, Corleone ailesinin o yaklaşık 10 yıllık destansı hikayesi.
Hı hı.
Ama sadece hikaye değil, yani bir dönemin ruhunu, o İtalyan-Amerikan mafya kültürünü, iktidarın insanı nasıl değiştirdiğini çok iyi anlatıyor. Tabii Marlon Brando, Al Pacino gibi dev isimler de var.
Evet. Filmin başlangıcını hatırlayalım mı biraz? Don Vito Corleone'nin o loş çalışma odası, dışarıda kızının düğünü var, cümbüş var ama içeride iş konuşuluyor.
Tam bir kontrast.
Aynen. Ve hemen ardından o kritik teklif geliyor. Virgil Sollozzo, hani şu Türk lakaplı.
Evet, uyuşturucu bağlantıları nedeniyle derler o lakap için.
Hı hı. Aileyi yeni, tehlikeli bir alana uyuşturucu işine sokmak istiyor. Don Corleone'nin bu teklifi reddettiği an, bence filmin en önemli kırılma noktalarından biri, ne dersin? Ahlaki bir duruş mu sence bu, yoksa daha çok stratejik mi?
Bence ikisi de var işin içinde. Yani Don Corleone bir yandan uyuşturucuyu kirli buluyor, hani kendi prensiplerine aykırı. Diğer yandan da politikacılarla kurduğu o hassas denge var ya, işte onu bozacağını düşünüyor.
Evet.
Yani kumarı, diğer işleri tolere eden sistemin uyuşturucuyu affetmeyeceğini biliyor. Bu hem onun o eski kafa değerlerini gösteriyor, hem de ne kadar pragmatik olduğunu. Ama tabii bu red
Her şeyi başlatıyor.
aynen domino etkisi yaratıyor ve Don Corleone vuruluyor o suikast girişimi ve ağır yaralanmasıyla ailedeki bütün dengeler alt üst oluyor.
Ve işte o zaman Michael Corleone yani Al Pacino sahneye çıkıyor. Savaş kahramanı, ailenin okumuş, hani temiz kalsın istenen en küçük oğlu.
Başta hiç istemiyor bu dünyayı.
Hiç hem de resmen tiksiniyor gibi. Ama babasına yapılan saldırı, özellikle hastanede onu korumasız bulduğu o an, o gerilim Michael için tam bir dönüm noktası oluyor.
Kesinlikle. O çaresizlik ve sorumluluk hissi onu bambaşka bir yola itiyor. O hastane sahnesi dönüşümün ilk adımı resmen. Silahsız, tek başına babasını korumaya çalışması.
Çok güçlü bir sahne.
Sonra da restoran sahnesi geliyor tabii. İşte o geri dönülmez nokta. Sollozzo ve o rüşvetçi polis şefi McCluskey'i öldürdüğü an.
Coppola'nın o sahneyi çekişi de müthiş.
Evet, o gerilim nasıl artıyor?
Michael'ın iç çatışması, tuvalette silahı araması, fondaki tren sesi ve sonra o patlama, o soğukkanlılık. İşte orada eski Michael tamamen ölüyor bence. Bu sadece bir intikam değil, yeni bir kimliğin doğuşu.
Bu dönüşüm devam ederken bir de ailenin fevri oğlu Sonny var. Onun tuzağa düşürülüp öldürülmesi, o da çok trajik.
Evet, Sonny'nin ölümü de dinamikleri iyice değiştiriyor. Ama Michael'ın yükselişini de hızlandırıyor bir yandan.
Doğru, Michael artık sadece intikam peşinde koşan bir oğul değil, ailenin geleceğini planlayan soğukkanlı bir stratejist oluyor resmen. Aileler arası savaş kızışırken o istemeden de olsa yeni baba olma yoluna giriyor. Biz de izleyici olarak onunla birlikte o karanlığa çekiliyoruz sanki.
Filmin yapım süreci de ilginç aslında. En az hikayesi kadar çalkantılı. Paramount stüdyoları yani yaklaşık 6-6,5 milyon dolar gibi o dönem için bile çok büyük olmayan bir bütçeyle başlıyor işe.
Evet, düşük bir bütçe sayılır.
Yönetmen Francis Ford Coppola ile stüdyo arasında sürekli bir gerilim var. Coppola'nın sanatsal vizyonu, mesela İtalya'daki çekimler gibi istekleri, stüdyoya hep gereksiz masraf gibi geliyor.
Bu gerilim hissediliyor filmde bence.
Kesinlikle. Oyuncu seçimleri ise başlı başına bir macera. Mario Puzo, Vito Corleone için en başından beri Marlon Brando'yu istiyor. Ama stüdyo?
İstemiyor.
Aynen. Brando'nun o dönemki şöhreti, sette sorun çıkardığı dedikoduları, gişe başarısızlıkları falan çok tereddütlüler. Ama Coppola inanılmaz ısrar ediyor. Ve Brando'nun o deneme çekimi. Efsanevi.
Evet, o pamuklarla yanaklarını şişirdiği çekim ve o zamanlar sadece 48 yaşında. Ağır makyajla yaşlandırılıyor, inanılmaz bir dönüşüm. O ısrar olmasa belki de.
Belki de tarihin en ikonik performanslarından biri olmayacaktı. Michael rolü için de benzer bir durum var. Stüdyo, Robert Redford gibi büyük yıldızları düşünüyor ama Coppola o zamanlar pek tanınmayan tiyatro kökenli Al Pacino'da diretiyor.
Al Pacino'nun gözlerindeki o ifadeyi görmüş diyorlar.
Evet, hem masum hem tehlikeli. Coppola bu potansiyeli görüyor ve sonuna kadar savunuyor. Pacino'nun film boyunca geçirdiği o değişim, Coppola'nın ne kadar haklı olduğunu kanıtlıyor zaten. Bu iki seçim filmin ruhunu yaratıyor resmen.
Ve sonuç ortada. Film 1972'de vizyona girince olay oluyor. Kültürel bir fenomen haline geliyor. Dünya çapında 245 milyon dolar gibi bir hasılat yapıyor. Kendi bütçesini katlıyor da katlıyor. O dönemin rekorlarını alt üst ediyor.
Tabii başarı sadece gişeyle kalmıyor. Akademi ödüllerinde en iyi film, en iyi uyarlama senaryo.
Ve Brando'ya en iyi erkek oyuncu, gerçi o ödülü reddediyor.
Evet, o da ayrı bir olay. Hollywood'un Amerikan yerlilerine yönelik tutumunu protesto etmek için reddediyor. Bu da filmin ruhuna uygun, güçlü bir tavır aslında.
5 Altın Küre, Grammy, sayısız başka ödül, Amerikan Film Enstitüsü listelerinde hep en üstlerde. Ama ödüllerden de önemlisi sinemaya, gangster türüne, popüler kültüre etkisi.
İnanılmaz. Don Corleone'nin ona reddedemeyeceği bir teklif yapacağım sözü. Herhalde sinema tarihinin en bilinen repliklerinden biri.
Kesinlikle.
Filmin mirası da büyük. İki tane başarılı devam filmi geldi, hatta video oyunu bile yapıldı. Yönetmenlik, senaryo, oyunculuklar, Nino Rota'nın o unutulmaz müzikleri, hepsi bir araya gelince kusursuza yakın bir şey çıkmış ortaya.
Baba, evet bir suç filmi ama aslında çok daha evrensel temaları işliyor. Aileye bağlılık, gücün yozlaştırması, gelenek ve modernlik çatışması, onur, ihanet. Coppola'nın o karanlık ama estetik anlatımı, Gordon Willis'in müthiş sinematografisi, karakterlerin derinliği, bunlar filmi defalarca izlenir kılıyor. İnsanın aklına şu geliyor tabii. Acaba bu film bugün çekilseydi aynı etkiyi yaratır mıydı? Aynı tartışmaları başlatır mıydı? Belki de onu ölümsüz kılan şey zamanının ruhunu bu kadar iyi yakalamasıdır.
Çok doğru bir nokta. Böylece bir sinema yorum saatinin daha sonuna geldik. Hoşça kalın.